Hepinize selam arkadaşlar. Bugün pazara gidiyoruz. Pazarda neler var bilmiyorum ama çok
Evet arkadaşlar, Mira ve Poyraz ilk defa pazara gidiyorlar. Teyzeleri onu pazara götürüyor. İlk defa pazar görecekler. Bakalım pazarda neler var. Değil mi Mira? Gidelim mi?
gidelim.
Tamam. Hadi bakalım, teyze şu götürüyor şimdi. Güzeller güzeli teyze hoşumuz. <laughs> Mira, pazarda neler var sence?
Oyun parkı.
Ya pazarda oyun parkı olur mu hiç Mira ya? Çok komiksin anneciğim. Pazarda oyun parkı yok. Şimdi gidince görürsün, sebzeler var, meyveler var, tamam mı?
Şimdi gelme.
Hadi hadi gelin bakalım. Ah, tavuklar var. Dur teyzesi tavukları gösterelim. Bak tavuklar varmış Mira burada bir sürü. Hadi gelin. Bak tavuk. Bakalım başka. Arkadaşlar şimdi pazara girmek üzereyiz.
Girdik artık.
Girdik pazara. Poyraz bak Mira, pazarda böyle şeyler var işte. Gördünüz mü?
Hiç beğenmedim.
Güzel şey.
<laughs> Bakın. Mira. Mira. Bak. Dikkatlice bakabilirsin. <laughs> Mira memnun olmadın mı?
Hayır.
Mira pazarda oyun parkı olduğunu zannediyordu ama burada oyun parkı yok Mira. Burada bir sürü satılacak eşyalar var. Bak. Pazar böyle Mira.
Hayır.
Ne oldu?
Beğenmedim.
Neden?
Başka bir yere gittim.
Ben de beğenmedim biraz.
Ben beğendim. Her şey var işte bak burada. Şimdi sana göre kıyafetler falan da var burada. Bakalım mı?
Hayır.
Çok keyifli bence pazara gezmek. Bakın çok tatlış. Bak Mira, sana göre kıyafetler de var burada.
Hayır anne. Ben kıyafet almıyorsun.
Mira pazarı beğenmedi arkadaşlar.
Bunlar şey mi? Parfüm elbise.
Mira bak burada her... Mira'nın bakışları <laughs> çok komik. Mira bak burada bir sürü şey var. Bak bak. Bak çantalara bak anneciğim. Poyraz. Sür teyze sür. Bırak onu Mira.
Süremiyorum.
Ne oldu Mira? Nerede kolyen?
Koyuyordu.
Bakarız dönüşte.
Gelsene şuraya bakalım.
Aa bak takılar da var Mira burada, bak gördün mü? Gördün mü Mira takıları? Mira'nın yavaş yavaş dikkatini çekiyor. Tamam bakarız anneciğim, dur. Daha sonuna kadar bir sürü var, gel. Geç bakalım.
Bağırma.
Yürümek ister misin Mira? Yürümek ister misin?
İndim. İndim.
Mira. Mira. Mira bak bak. <laughs> Mira pazarı beğenmedin mi? Poyraz. Bak neredeyiz biz teyze şunla?
Ama
Pazar turu yapıyoruz. Bak senin yaşında kızlar da gelmiş pazara, gördün mü? Gördün mü?
hayır. Ben gitmek istiyorum buradan.
Tamam gidiyoruz Mira. Bak tokalar da varmış. Güzel şeyler var mı sence?
Gel arkamdan.
Mira bak burada tokalar var, oyuncaklar var. Çeşit çeşit şeyler var. Beğendin mi onu? Güzel mi? Mira'nın sonunda yüzü güldü arkadaşlar.
Öyle değil.
Mira. Beğendin mi? Çok yaşa. Göster bakalım o ne? Düzgün göster.
Buyurun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Yani
Hadi gel bakalım.
Hadi.
Beğendin mi Mira? Mira sonunda mutlu oldun mu? Mira toka kutusu aldı kendine. Şimdi pazarı sevmeye başladı. Sevmeye başladın mı Mira? Mira sevmeye başladın mı? Hadi gel. <laughs> Poyraz da bakıyor bakalım. Nelere bakıyor Poyraz. Hadi gelin bakalım neler varmış bakalım. Mira toka kutunu göster bir arkadaşlarına. <laughs> Beğendin mi anneciğim?
kendim test tutuyor.
Evet hadi gidelim bakalım neler varmış başka. Gelin bir de şu tarafa gidelim. Bu tarafta sebze pazarı var. Şimdi böyle etekler var. Mira gel bakalım anneciğim. Geç teyzenle şuradan. Teyzen geliyor.
<laughs>
Evet.
Mira ne yapıyorsun öyle? Poyraz da gidiyor önden önden.
Hadi o tarafa tekrar dönelim. Bakacaklarım var benim.
Ne tarafa?
O Mira'ya tutarım.
Tamam bakarız oraya. Poyraz. Poyraz sen beğendin mi anneciğim pazarı? Beğendin mi? Aferin benim oğluşuma, akıllı oğlum benim ya. Mira sen beğendin mi? Mira da beğendi. Teyze da beğendi. Hadi gidelim. Mira ne aldın?
Bileklik, toka, hadi. Değil mi?
Evet Mira çok mutlu oldu arkadaşlar. Şimdi pazarı sevmeye başladı değil mi Mira?
Evet.
Başladın değil mi sevmeye? Mira alışveriş yapınca pazarı seviyor. <laughs> Kelebekli toka da aldık. Bileklik aldık değil mi? Bir sürü toka aldık.
Evet.
Poyraz'a hiçbir şey almadık. Poyraz'a da bir şey alalım da mutlu olsun bari Poyraz da.
Sonra ben telefon verelim.
Değil mi teyze? Şu Poyraz'a da bir şey alalım ama burada hep büyüklere göre kıyafetler var. Poyraz'ı da görürsek alalım. Diyoruz arkadaşlar.
Bu da seviye olunca şey oluyor.
Ne oldu? Mira bir şey alınca mutlu oluyor değil mi teyzesi? İlk geldiğinde sevmedim gidelim buradan diyordu. Ama şu anda mutlu oldu.
Çırpıcı alalım mı?
Varmış evde. Bulduk ya.
Çık Mira.
Hadi geçin bakalım. Diğer tarafa tekrar dönelim mi? Bakalım tekrardan detaylı bir şekilde neler varmış. Arkadaşlar şimdi pazardan dönüyoruz. Alışverişimizi yaptık. Poyraz ve Mira'ya bir şeyler de aldık. Mira tokalar falan aldı kendine. Evde hatta gösteririz neler aldık. Poyraz da ağlıyor. İlk defa pazar gördü. Herhalde beğenmedi. Mira ilk başta beğenmemişti önce. Sonra beğendi. Ona bir şeyler aldığımı görünce böyle tokalar falan beğendi Mira. Onları görünce mutlu oldu ve pazarı sevmeye başladı. Poyraz da galiba anlamadı pazardan. Mira uyuyakaldı. Teyzesiyle şimdi eve doğru gidiyoruz. Limonlar. Şimdi gidelim bakalım eve doğru.
Bak şurada soğanlar var, onları da çek.
<laughs> Teyzesinin komikliği üstünde bugün, esprili.
Ne kadar konuşmuşum ya ben.
Poyraz hadi bakalım. Teyze şu gel. Gidiyoruz.
Arkadaşlar pazar çok çok uygun gerçekten. Şimdi fiyatlarını söyleyeceğim size ve çok şaşıracaksınız ne <laughs> aldığımızı. Biz pazara hiç gelmiyorduk. Burada pazar yakın olduğu için de bir gidelim dedik. Çünkü pazarı özledik. Bayağıdır hiç gelmiyorduk yani pazara. Mira da ilk defa pazarı gördü. Öyle bir değişik anı kalsın dedik. Hem de vlog çekelim dedik. Şimdi eve geçince size aldıklarımızı da göstereceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Şimdi böyle yeşillik bahar olduğu için çiçekler açmış. Çok güzel. Şimdi gidiyoruz bakalım. Eve doğru.
Arkadaşlar şimdi biz pazarda ne alacağız? Onları size göstereceğiz.
Evet. Arkadaşlar pazara gittik. Mira ilk önce sevdin mi pazarı?
Sevdim ama bu Poyraz'ın neydi?
Hayır. Bir dakika. İlk önce pazarı sevmedin değil mi? Hatta videonu çektim. Hiç beğenmedin. Sonra neden beğendin? Tokaları falan görünce Mira beğendi. <laughs> Değil mi Mira? Arkadaşlar şimdi pazarda neler aldık ve fiyatları neler size onu göstereceğiz.
Arkadaşlar
Öncelikle bunu aldık arkadaşlar. Böyle krom, bir dakika. Bir dakika anneciğim dur. Bu kromiliye Mira'ya aldık arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
evet bu da bu donu bu da bu.
Bir dakika anneciğim. Kromiliye aldık ve bu da alt pijaması. Bu sizce ne kadar arkadaşlar biliyor musunuz takım olarak? Söylüyorum fiyatını hemen. 150 TL'ye aldık.
Annem bana bir tane aldı ama.
Takım. Ama bir tane de bunu aldım anneciğim. Arkadaşlar bir de Mira'ya böyle bir pijama aldık.
Evet bir de bu.
Bu da 150 TL biliyor musunuz? Ay pardon, bu 50 TL altı. Tek alt 50 TL'ydi arkadaşlar. Mira'ya aldık bunu da.
Arkadaşlar bu da Poyraz'ın.
Evet bu da Poyraz'ın. Bunun üstünde ver anneciğim. Bu altı 50 TL.
Üstü de var. Bu şekilde arkadaşlar.
Üstü de 50 TL. Yani takım olarak 100 TL'ye geldi arkadaşlar pazardan.
Bakın bu da böyle.
Çok uygun bence.
İşte böyle bir şey.
Bir de pazardan bunu Poyraz'a şunu aldık. Bu da 150 TL'ydi takım halinde.
Bu da takım.
Tom ve Jerry'li 150 TL'ydi bu da. Değil mi Mira?
Bu da da takılarıma böyle.
Şimdi Mira'nın en sevdiği bölüme geçtik.
Böyle en sevdiğim takılarım.
Bakın Mira kendine toka kutusu aldı. Bilin bakalım bunun fiyatı neydi? 60 TL. Arkadaşlar bu sadece 60 TL'ydi.
Evet çok ucuz.
Evet çok uygundu fiyatı.
Bu da bileklik bir tane.
Mira bir tane bileklik aldı.
Bir tane bakın bu da
Mira'ya bileklik kutusu da almıştık. Hatta vlog çekeceğiz size onlardan.
böyle şimdi.
Mira bir de şöyle bir kelebekli toka aldı arkadaşlar. Bakın. Bakın çok tatlış böyle bir toka aldı.
Bir tane almadık ablacığı.
Bu da 20 TL'ydi.
Bakın bu da karamıyorum.
Bu da böyle beyaz bir toka arkadaşlar. Arkası böyle lastikli.
Başka bir şey yok.
Bu da sadece 20 TL miydi? Neydi herhalde? Bu da 20 TL olması lazım arkadaşlar. Bu kadar.
Bunun eşi vardı.
Yok onun eşi yoktu anneciğim. Bir tane aldık ya şöyle tutturmak için.
Kutu vardı ama bunun kutusu vardı.
Kutu bu.
Ama bunun bir tane daha, bunun kağıdı vardı.
Çok tatlış. Bir de bunu aldık anneciğim.
Yoksa giderken bunun kağıdı düştü mü?
Aa olabilir. Bilekliğini de takalım. Gel bir gösterelim arkadaşlarına kolunda.
Bir tane daha bileklik vardı.
Bilekliklerini yapacağız şimdi. Arkadaşlar bakın Mira'nın bilekliğine. Çok tatlış oldu.
Bir tane daha bileklik vardı bu ya.
Şimdi biz var ya Mira'ya bir sürü bileklik yapacağız değil mi Mira? Hatta kolye yapacağız, bileklik. Neyle yapacağız? Takı kutusu aldık, boncuk kutusu.
Tabii ki de boncuklar.
Boncuk kutusu aldık ve onunla birlikte Mira'ya bir sürü kolyeler, bileklikler yapacağız.
<laughs>
Teyzesiyle birlikte yapacaklar.
Hatta toka da yapalım.
Ya bu toka çok tatlış değil mi? Arkadaşlar böyle alışveriş yaptık ve çok çok uyguna geldi. Gerçekten pazara gitmenizi size tavsiye ederim.
Gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Mira ilk defa pazara gitti ve Mira çok beğendi değil mi Mira?
Evet.
Sevdi mi pazarı?
Sevdim. Anne sevdim, çok sevdim.
Haftaya bir daha pazar olacakmış. İstersen haftaya da gidelim mi Mira?
Gidelim bakalım.
Olur mu?
Burada çiçekler.
Poyraz da burada. Poyraz sen sevdin mi anneciğim?
Hemen.
Sen sevdin mi pazarı? Bak bak Poyraz, bak sana ne aldık? Tom ve Jerry'li aldık. Poyraz da sevdi arkadaşlar pazarı.
10 tane. Ya ver ya.
Haftaya bir daha pazar varmış anneannengilin burada Mira. Tekrar gideriz olur mu?
Takım aldı. Takım aldı.
Hii, kırar tokanı. Ah, sakla bunları hemen. Sakla hemen götür teyzenin odasına koy. Koş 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 koş. Poyraz kırmasın anneciğim. Tamam mı? Kavga etmek yok. Al o tokanı anneciğim al. Hadi arkadaşlarına hayır vurma. Arkadaşlarına şimdi ne söyleyeceksin?
Hiçbir şey.
Ya Mira. Arkadaşlar kanalımıza
Abone olmayı, tile basmayı ve like atmayı unutmayın. Gakka kalın.
hoşçakalın arkadaşlar. Bekliyoruz sizi kanalımıza.
Gakka kalın.